İş insanı ve Fenerbahçe Spor Kulübü otuz birinci Başkanı Ali Şen, yaşadığı rahatsızlıklar nedeniyle yoğun bakıma alındı. Kimseyi tanımıyor, Sabah gazetesi yazarı Yavuz Onat, acı haberi köşe yazısında duyurdu. Onat, seksen altı yaşındaki Şen'in konuşamadığını ve kimseyi tanımadığını dile getirdi. Ali Şen'in oğlu Metin Şen, babasının sağlık durumuna ilişkin elimizden ne gelir? Dua etmekten başka ifadelerini kullandı. Ali Şen kimdir? Türk spor kamuoyunun unutulmaz figürlerinden biri olan Ali Şen, yalnızca Fenerbahçe Spor Kulübü başkanlığıyla değil, iş hayatı, göç hikayesi, mücadeleci kişiliği ve renkli yaşamıyla da hafızalara kazınmış bir isim. Ali Şen, bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Yugoslavya dağılmadan önce Kosova'nın Prizren kentinde dünyaya geldi. Babası Hasan Maga, annesi Zehra Hanım'dı. Üç kardeşin en küçüğüydü. Arnavutça başlayan eğitim hayatını Türkçe ve Sırpça ile sürdürdü. on yedi yaşında, Yugoslavya'da, asker öncesi eğitim dersinde Tito'ya bağlılık beklenirken verdiği, "Benim vatanım Türkiye ve beni Atatürk'ün ordusu ilgilendiriyor, Yugoslav ordusu değil" cevabı hayatını değiştirdi. Bu sözler üzerine ailesiyle birlikte dört gün içinde Türkiye'ye göç etmek zorunda kaldı. Tüm mal varlıklarını geride bırakan aile, İstanbul Fatih Saraçhane'de zor koşullar altında yeni bir hayata başladı.